Çabuk gel.
Gepi çok az adamın. 3 tane var.
Aha, aha yaptı.
Yapamıyor bak, yapamıyor.
Yapmaya çalışıyor. Aha. Vur vur yap.
Salak atladı, salak atladı.
Aa, ZX atladı. Salak ZX atladı.
Ben attım, ben attım, ben attım. Geri gitti bu.
Aa, Pearl atmış lan. Yok oldu herif.
Aha aha.
Çık çık, herkes çıksın. Berat kalsın sadece, Berat. Kanka Berat vursun.
Aga, adam.
Mal mısın kanka? Yalan at. Şey belliydi zaten. Aga vurun
Tamam.
Şaka boka döndü aga.
artık diyor. Ucube herif ya. Ucube evladı.